Abiciğim bak dün akşam konuştuğumuz gibi tamam mı? Sakin ol. Sakin sakin oturalım konuşalım. Emreciğim sakinim ben sen merak etme. Annem nihayetinde ya ne olabilir en fazla? Günaydın. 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 Anneciğim iyi misin sen? İyiyim iyiyim. Yok bir şey. Atalım. Ah boyun fıtığım tuttu. Nasıl gerildiysem artık. Hiç uyuyamadım. Uyuyunca da böyle kabuslar falan. Psikolojimi bozdu o kadar. Bozuldu ki psikolojim o kadar yani bozuldu. Ah. Ya inanabiliyor musunuz? Ben o mahallede, o güzel mahallede ben, ben halı yıkıyordum halı. Halı yıkıyordum ben. Hemen terapistimle konuşmam lazım. Anneciğim rüyadır ya neticede. Alt tarafı rüya. Abartma istersen. Hayra yorumak lazım her zaman rüyaları. Ah, ah abartma mı? ben bir abartık uyuyorum Yani ben böyle olsun ister miyim? Tamam anneciğim. Tamam, tamam anladım ben. Tam ee, tamam sen de böyle kendini daha iyi hissettiğinde daha sakince bir zamanda böyle etraflıca otururuz, konuşuruz. Sen üzme tatlı Benim şimdi aklıma geldi. Benim bir toplantım da vardı acil. Ona yetişeyim. Ayıp olmasın insanlara. Bir de sarılayım sana. Gel. Hadi. Hadi. Hadi, Hadi görüşürüz. Hadi güle güle. Yani onların hiç mi kabahat Ya hiç mi yok? Burada her türlü suç bana mı ait söyler misin? Can? Can? Aa. can! Can ne kadar güzel olmuş. makete. Aa, çok yakışmış maket sana. Ee, bir fotoğrafınızı alayım ben. Sanem hani. Çek bizi hani... çek. buradayız. Buradayız <laughs> Sanem Hanım'a. Ha. <laughs> tamam. tamam. Güzel. Ben o zaman bir Can'a uğrayayım. Can'ı Can'la yüzleştireyim. Ha önce Can. Sonra canım Oh! Ah, Kovuldum sandım birden üstüme geldi ya. Kovuldum der gibi geldi evet. Hayatım boyunca hep beni taşıyabilecek bir kadın arıyordum. Sonunda bulduğumu düşünüyorum. Öyle mi diyorsun? Seni taşıyabildiğimi düşünüyorum. Yani sonuçta ben aşkıma sahip çıkıyorum. Bu konuda gerçekten başarılı olduğumu düşünüyorum. Can. Hı. Yani ben şimdi böyle Maketleri gördüm. Ee, aslında biraz da kıskandım. Yani acaba kendim maketimi yaptırtsam, şöyle yayın evine koydurtsam çok hoş olmaz mı? İnada bindireceğim diyorsun yani. Sen yaptıysan ben de yapacağım diyorsun. Biz burada gerileceğiz, tartışacağız. Ben bunların hiçbirine müsaade etmeyeceğim. Bu bir iş. Konuyu burada kapıyorum şu an ve asıl meselemize dönmek istiyorum. Annenle konuşabildin mi? Can, annem bütün gece çok kötü kabuslar görmüş. O yüzden ben de konuşamadım bir şekilde. Çok sinirliydi. Kabus mu görmüş? Yok artık çok saçmaymış ya. Gerçekten senkron mu görüyor ya bunlar kabusu? Benimki de kabus görmüş. Nasıl ya? Ya insan inanası gelmiyor değil mi? Yani böyle nasıl bir kabus gördüyse böyle sabah boyunluklaydı böyle boyun fıtığı olmuştu. Annem delirmişti yani ben cesaretimi toplayıp hiçbir şey söyleyemedim. Can biz ne yapacağız? tatlısın bu arada. Bunu söylemek istiyorum şu an. Ne yapacağız gelince? Şu günü bir atlatalım. Tamam Sen bana güven. Elbet sakinleşecekler. Tamam Merak etme. Ben sana güveniyorum. Tamam. Şimdi yaşadığımız bütün sıkıntıları bir kutuya koyduğumuzu düşünelim. Tamam mı? Kapağını kapatalım, rafa koyalım. Bu yüzümüzdeki bu olumsuz Ev ...ifadeyi de silip atalım. Çünkü senin yarın doğum günün. Ha. Doğum günümü kutlamasak mı ya? Benim pek ilgi odağılasım yok bu aralar ya. Ya nasıl kutlamayalım? Sen benim için çok özelsin, çok önemlisin. Yani ben bu anı kaçırmak istemiyorum. Seni ben yerim. Asıl sen benim için çok özel ve önemlisin. işimin başına döneyim şimdi. Hadi Can, gidiyoruz. Polin kitabı bitsin de bir an önce çünkü acil bitsin gitsin artık. Canlayın. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, sağ olun. ...ben burada. Hı. Hmm. Gideriz birazdan. Eğlenceli bir yer. Hı hı. Bu pembe, kırmızı, mor ayakkabı üçünün... ...çok farklı bir oldu sende yani. A şansa başladığımdan beri çok... ...ufkum açıldı. Aa, öyle mi? Hı. Hmm. Ben e, şimdi... Can'ın eski kız arkadaşı Polen'in kitap lansmanındayım. Hmm, evet. Seni sonra arasam olur mu? Tamam. Tamam Can Bey. Hemen başlayalım. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hazır mı? Ee, evet sanırım hazır. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet o zaman başlayalım röportajımıza. Ha, başlıyor. Polen Hanım, kitabınızın art direktörlüğünü ve fotoğraf çekimlerini Can Bey gerçekleştirdi yanılmıyorsak öyle mi? Evet, doğrudur. E tabii ben de bu durumda kendimi oldukça şanslı hissediyorum. Ee, Can Bey eski erkek arkadaşınızdı bildiğimiz kadarıyla. Ee, evet, bir dönem birlikteydik. Magazin dünyasının en gözde çiftlerinden biriydiniz. Ki zaten hala çok yakışıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Ama daha sonra ayrılık iddialarıyla gündeme geldiniz. Acaba bu kitap yeni başlangıçların sinyali diyebilir miyiz? Arkadaşım ne olsun istiyorsunuz ya? Ortalığı karıştırmayalım çok rica ediyorum ya. Polen Hanım'la biz bu iş özelinde bir araya geldik yeniden. Yani bu iş özelinde iş arkadaşıyız kendisiyle. Aramızda bundan fazlası yok. Kitabı konuşmaya geldik buraya. İnsanlar burada imza bekliyor. İştahlı bir şekilde bekliyorlar yani. Lütfen toparlayalım her şeyden bir magazin yontma çabası. Bu nedir? Rica ediyorum arkadaşım. Lütfen. Evet, e, kitapla ilgili röportajla devam edebiliriz. Bu kitabı çıkarma fikri nereden geldi? E, şöyle söyleyeyim, önce dünya mutfağını keşfettim. Daha sonra kendi mutfağımızla harmanlayıp yemek severlere açıkçası sunmak istedim. Ve hikayeleriyle birlikte güzelce yola çıkmış oldum. Çok güzel. Evet. Hoş geldin, merhabalar. Buyurun. İyi günler. Teşekkür ederim. Hayır teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Tamam asma suratını artık eve. Niye asacağım suratımı? Yılın çiftisiniz diye mi? Çok yakışıyorsunuz diye mi? Ne? Onunla mı? Biziz ya yılın çifti. Asrın çiftiyiz. Gelmedi böyle çift ya. Hoş geldiniz. Bence bir an önce barışın. Çok yakışıyorsunuz çok. <gülüyor> <gülüyor> Çok teşekkürler, iyi günler. Altın da yükseldi şimdi, alınmaz ki. Bir çeyrek alsaydı mesela takardı. Damat falan yapalım burada ya. Merhabalar, hoş geldiniz. Hani? Ya çok güzel bir kitle. Gerçekten sayende hedefi tutturduk gibi ha. Yani ev hanımları bayağı ilgi gösteriyor. Ha? Evet, evet. Altın günü gibi oldu. Tatlı. Nasıl buldunuz ne bunu? Çok güzel, harika, bayıldık. Çok büyük emek harcandı. Evet. Can'ın da tabii çok büyük emeği var bu kitapta. Ben acaba diyorum hani Polen'le birlikte bir fotoğraf falan çeksek ya. Tabii çok güzel olur. Haklısınız. Can Bey kitabın art direktörü olarak sizi de Polen Hanım'ın yanına alsak. Ya Can. Ya, gerçekten çok güzel olur. Yani sonuçta bu bizim ortak projemiz. Lütfen. Bu ne zilli bir şey bu. Bu çok zilli bir şey ya. Yani. Ee, Polen Hanım, Can Bey'le birlikte başka projeleriniz de olacak mı? Ee, yani bakalım. Sonuçta biz çok uyumlu ve keyifli bir çalışma süreci geçirdik. Ee, neden olmasın diyelim artık. Arkadaşlar kitabımızın gizli kahramanı, editörümüz Sanem Hanım'dan hiç bahsedilmedi. Sanem Aydın kendisi burada. Sanem gelir misin sen? Canım. Sanem Hanım, sizi daha önce basına yansıyan Can Bey'le samimi fotoğraflarınızdan hatırlıyoruz. Hmm, ben de okul ne zaman buraya gelecek diye bekliyordum. Çünkü çok geçmişe gittiniz atladınız sandım. Ee, adınız aşk dedikodularına karışmıştı Can Bey'le. Evet karışmıştı. Normalde ben özel hayatımdan bahsedilmesini hiç sevmem. Ama şu an konusu açıldı yeri geldi. Bir açıklama ihtiyacı duyuyorum. Çünkü belli ki olaylar başka yerlere gidecek. Çarpıtılacak. Vakti zamanında çıkan haberler doğruydu. Evet. Sana benim sevgilim kız arkadaşım. Nasıl başladınız Can Bey? Bu kadar başka bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. E Can Bey ne zamandır birliktesiniz? Peki nerede tanıştınız? Yakın planda bir gelecek var mı? Hı, hı, hı. Ee, arkadaşlar bu arada e, yayın evimizin sahibi aynı zamanda benim kardeşim Yiğit. Gelir misin lütfen? Okey. Canım. Canım senin gene. Polen Hanım'ın eski kız arkadaşınız olduğundan haberi var mı? Arkadaşlar biraz magazinel oldu galiba. Dilerseniz kitabın içeriği ve hikayesi hakkında konuşalım. Yine sonra çıkışta arzu ederseniz sorarsınız. Can Bey de isterse cevaplar. Evet, evet, evet. Kesinlikle. Ee, bu kitap aslında bizim çok daha önceden aklımızda olan bir projeydi. Hatta benim aklıma koyan da Candır. Her zaman zaten söylerdi mutfakta ne kadar becerikli olduğumu. Hala da öyle. Ee, evet. Bu arada yarın Can Devit'in doğum günü. <laughs> Ve ben de herkesten önce ilk hediyesini vermek istiyorum. Tatlım uzatır mısın? Kitabı altı ay önce çıksa o zaman da verirsin doğum günü hediyesi diye. Zekice. Şu an şok. <laughs> Kitabımı Can Divite'e ithaf etmek istiyorum. <laughs> Müthiş incelik ya. <laughs> ne bileyim. Değil mi? <laughs> evet evet. Değil mi? Bulgur falan yaparız canlı. Kanat atarız üstüne. <laughs> Can. hiç görmemiştim bu fotoğrafı. Ben deydim. Babandan ayrılırken doğru düzgün sana ait olabildiğim tek anı buydu. Hiç canımdan ayırmadım. Çok güzel fotoğraf. Sen de öylesin, bayağı mutlu görünüyorsun. Öyleydim. Orada kırk günlüksün sen. Meleklerin sana dokunacağı gün. Yani anneannen hani öyle demiştim. O ne demek? Ki? Bak şimdi bebekler kırk günlük olunca melekler artık onları annelerine emanet ederlermiş. Sonra da gelip böyle tamam şuraya dokunurlarmış. Çukur da bize meleklerden gelmiş. ne yüzünü gözünü çizerdi ne. Ben ölmüştüm. İlk ve tek örgü şaheserim. Hiç beceremedim. Daha bir sürü şey beceremedim. Neyse olan olmuş. Daha konuşmayalım artık bunları. Can. Ben hiçbir doğum gününde senin yanında. Yani seni böyle bir kucağımda hatırlıyorum. Bir de şimdi bakıyorum böyle kocaman dağ gibi bir adam. Sarılsam kucağıma sığmazsın. Ama belki olsun bebeğim. Saklanmışsın. Sakladım. Sakladım. Deren nerede arkadaşlar? Bilmiyorum Can Bey. Bilmiyorsun. JJ nerede, Güliz nerede, tüm papazlar nerede yani? Onları da az önce dışarı çıkarken gördüm. Sanırım Sanem'in yanına gidiyorlar. Ben yardımcı olayım. Yok ben hallederim. Sağ ol. Abicim nereye? Bir alt kata bakacağım Emre. Çünkü ajansın yarısı oraya taşınmış. Neler dönüyorsa artık orada. Gidip bir bakacağım ben. Abicim. Ya gel işleri vardır işe gel. Ya eşler onları mı bekleyecek Emre ya? Kesin Deren de orada, Deren de yok yerinde. Bir gidip bakacağım. Oradalar mı değil mi? Neler dönüyorsa artık ya. Kullanıyorum ben Emre. Kullanıyorum. Sanem. Ne? Can yayın evine mi geliyor? Tamam Emre Bey sağ olun. Topla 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 topla. <laughs> <laughs> kapat şunları kapat. Toparla buraya geliyor yakalanacağız. Oo bu sefer transfer ettik sizi herhalde. Aynı <laughs> her şakalar şey. hep aynı etik. espriler. <laughs> evet evet. Merhaba Yiğit. Merhaba Derenciğim. Yiğit Bey, Sanem, Can Bey için özel bir doğum günü hediyesi hazırlıyor da... ...onu görmeye geldik. Maşallah, maşallah. Bütün ajans komple buraya taşımışsınız. Evet. Yani masalarınızı da buraya alalım isterseniz. Siz artık hayatınıza yayıncı olarak devam edin. <laughs> Şakası bile kötü Can. Ne yapıyorsun? Ee, şey... Biz e, Can Bey işimize çok bağlı kimse deriz. İşimizi seviyoruz da. E, işi sevdiğimiz için de işten... Güliz bir şeyler söylesene. Evet, evet, evet Can Bey. Yani biz e, öylesine hava almak için gelmiştik. Yoksa biliyorsunuz yani ajans bizim yuvamız. Canım bize tam kalkmak üzereydik zaten. Sana bir fikir danışmaya gelmiştik de. Ya tek birini soramıyor mu o fikri? Hepiniz mi soruyorsunuz aynı anda? Kahvehaneye çevirmişsiniz ya burayı. Ya çalışanlarını bu kadar sıkma be Can. Hava almak istemişler işte. Fikri harika. Gayet havadar. Ve ciddi bir iş yeri. İsteyen istediği kadar rahat rahat havasını alabiliyor. Burası da belki ciddi bir iş yeri olsaydı insanlar gelmeye, işgal etmeye çekinirlerdi. Oldu o zaman. Bize müsaade artık Sanemciğim. Çok teşekkür ediyoruz değerli fikirlerin için. Ben yine bekliyorum Deren Hanım. Ee, ben de geleceğim sizinle. Bir dakika. Ee, Yiğit ben bir küçük işim var. Onu halledebilir miyim? Çıkın <laughs> <laughs> Tamam oldu ablacığım. Oldu. Görüşürüz. Oldu. heyecan otursana ya. Ayakta kaldın. Yok gideceğim. şeyi anladım şu an her şeyi anladım, sürekli. Hadi geç kalacağız. <laughs> İnanılmaz güzel olacak göreceksin. Can. Seni öğle yemeğine çıkarmaya gelmiştim. Çok güzel olurdu ama. Ama biz çıkacağız öğle yemeğine. Beraber. Değil. Beraber değil. Bir yazar var. Yazarlar. Onunla görüşeceğiz, yemek yiyeceğiz. Yani amacımız yemek yemek değil. Hani işle ilgili. İş görüşmesi. Bahsetmemiştin daha önce. Evet unuttum çünkü o yüzden, o yüzden. Sen geç çıkacağız hadi. Tamam çıkalım. Yavaş yavaş geç, şey, çıkacağız o zaman. O Nerede yiyeceksiniz? Nerede yiyeceğiz? Şeyde yiyeceğiz. Nerede yiyeceğiz? yiyeceğiz. Esnaf lokantasında. <laughs> Kurunun altına pilav. Pilavın üstü kuru. Pilav üstü kur Yani bu yazar pirinç müptelası. Ben anlamadım. Ya yani sen sevmezsin sen Çin yemeği falan yersin. Sağlıklı hem. Kuru fasulye pilav candır ya. Çok severim. Evet. Yani seni de çağırdık ama biz baş başa yiyeceğiz yazarla. Evet. Çağıramıyoruz. Bu yüzden çağıramıyoruz zaten. Şimdi bilemiyoruz ki çekingen biri midir? Yani pirince bağımlı yani öyle düşündüğümüz için bir rahatlasın diye baş başa buluşacağız o şekilde. Ne diyeyim peki? Öyle olsun. E, tamam. hadi. hadi. İşlerimi halletme. Hemen geleceğim. Sen de merak etme. Sanem geç kalacağız. Hadi. Hemen ye. hemen geldim. Çok zor, çok işlerim. Hemen gideyim, halledeyim, geliyorum. Yayıncılık çok zor. Yayın evi sahipliği. Hoş geldin Hoş buldum. Can. Ne, Can. Ne güzel bir sürp sürpriz oldu bu. Buradasın şu anda. Öf bir pizza mı söylesek be. Siz yemeğe gitmemiş miydiniz? Gittik. Ne diyor bu zaman pizza falan? Ee, yani biz yemeğe gittik ama yemek yiyemedik. Neden? Doluydu. Çok doluydu biz de niye bekleyelim dedik yani gerek yok dedik. İşle ilgili birkaç e, paylaşımda bulunmamız gerekiyordu birbirimizle. O yüzden kahve içtik, kahveciye gittik. O şekilde oldu. Hmm, öyle oldu. Oldu mu Can? İmzalayalım mı ifademizi? Talihsiz bir açıklama oldu şu anda. Zor tutuyorum ha kendimi. An meselesi Hadi ya. Bu arada çok enteresan şeyler e, duyduk. Duyduklarımıza da inanamadık yazar e, imza günü istemiyormuş. Değil mi Yiğit? Hmm, çok enteresan. Ha. Gerçekten. Aa, inanılmaz imza günü istemiyor. Çok özür dilerim. Alo, tam zamanında. Sanemci, selam canım. Ee, eğer Can yanındaysa benimle konuştuğunu anlamasın, tamam mı? Aha. Ha, yanında demek. Ha ha. Tamam. O zaman ben kısa keseyim tatlım. Biliyorsun canın doğum günü bugün. Hı hı. Herhalde bazı planlarınız vardır değil mi? Aynen öyle. Sanimcim, ben yıllarca candan çok uzak kaldım. Hiçbir doğum gününde yanında olamadım. Senden rica etsem, bu sene hep birlikte olsak ha? Canın yanında olmayı çok istiyorum. Bugün açılayım diyorsunuz yani her şeyi. Güzel olur evet. Can. Ah canım. Ne kadar anlayışlısın çok teşekkür ederim. Can gitti şu anda. Hı. E o zaman rahat rahat konuşabiliriz. Sanimcim ben ailenle yaşadıklarımdan dolayı çok mutsuzum. Yani çok huzursuzum. Onları da bu akşam doğum gününe davet etsem böylece aradaki gerginliği de bitirsek ha? Çok teşekkürler. Çok güzel düşünmüşsünüz ama ailemin kabul edeceğini sanmıyorum. <laughs> Senin orasını bana bırak tatlım. Aa, bu arada partiyi evde yapıyoruz. Yani adresi biliyorsun. Akşam görüşürüz. Gör... İnanılmaz ya. Şaka gibi. Gerçekten. İsmini falan değiştirsin ya. Emir Vaki falan yapsın adını. Ben bir ajansa çıkıyorum tamam mı? Bir sorun mu var? Sor, sorunlar bitmek tükenmek bilmiyor ki. Emre yani biri bitiyor biri başlıyor. Yani o diğerinin ağzını burnunu yamulttum. Hapsi boylattım. Sınanıyorum. Sınanmaya devam ediyorum Allah tarafından. Sırada bu arkadaş var. Abicim bir sakin olur musun? Başkanım bir anlat bakayım ne oluyor? Ya, ağzımı bozmak istemediğim o... Arkadaşlar bir öğle yemeği yemeler. İşte yazarla buluşacaklarmış. Yok efendim işte gizli gizli telefon konuşmaları. Bir haller, bir şeyler, bir şekiller. Herkesi bir yayın evine toplamalar. Yok ya ben niye sabredeyim ki böyle bir şeye? Niye katlanayım yani? Gideyim layığıyla ineyim aşağı. Ağzını burnunu kırayım arkadaşın. Postamı koyayım. Gerekeni söyleyeyim sana be. Ne olacaksa olsun ya. Abi sen anlamıyor musun gerçekten? Neyi anlamıyorum? Ne yapıyorsun ya? Bak, sen hem sana bunu söyledim öğrenirse benle konuşma. Zaten yeni arayı düzelttik. Ha. Ya sen hem sana sürpriz doğum günü hazırlıyor. Ne diyorsun ya? Gizemli hareketleri de ondan. Belli ki Yiğit'le yemeğe falan gitmiyor. Hediye bakıyorlar. sakiler de merak edip aşağı indiler işte. Senin de bu ketumluğun bu arada. Yani ağzından lafı dirhemle alıyoruz. Alamazsın öyle kolay kolay. Ben biliyorsun konuşmam. Hı hı hı. O zaman finans sende, ben de. tamam mı? Görüşürüz. Selam, selam. Emre Bey, Can, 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 Can. Can yapma ama böyle, ne olur? Ne yapmayayım Sanem, Ne yapmayayım ya? Ne yapmayayım yani? Ya ben ne yapıyorum ya? Gizemli gizemli orada bir hareketler bir şeyler, telefonla konuşmalar, garip garip haller, garip garip bakmalar bir şeyler. Elinden geleni yapıyorsun ya benim sıtkım sırılsın diye Yani Ben gerçekten çok sıkıldım Sanem Vallahi çok sıkıldım bu işlerden Can nereye gidiyorsun? Daha evine gidiyorum biraz kafamı dinleyeceğim Yarın da haberleşiriz tamam mı? Yarın mı? Akşam doğum günü var o zaman Ben yabaniyim biraz doğum günü kutlaması falan zaten sevmiyorum Can neden böyle yapıyorsun ama ya Sen bir işler mi çeviriyorsun benim arkamdan? Bir organizasyonlar falan bir şeyler hı? Nasıl ya? Nasıl anladım ben sürpriz yapacaktım ama sana Dua et anladım yoksa sürprizi ben yapacaktım aşağı gelip sen ne kadar kıskanç birisin Can. Öyleyim bir itirazım var. Hayır yok. Tamam artık sürprizi kalmadı. Ben e, söyleyeyim artık sana. Ben Hüman'ımdan izin aldım. E, akşam evde baş başa. Yani senin evinde baş başa doğum günü e, kutlayacağız. Baş başa bir zahmet öyle olalım zaten. Saat sekizde beni evden alır mısın? Haliyle bir centilmen alır. tabii ki. İyi o zaman ben artık sürprizi kalmayan doğum günün için hazırlığa başlayayım. Hı. <laughs> Görüşürüz. Of be sürprizdi. Çok iyi sürpriz yapıyorum ben ya bu arada. <laughs> i̇yi ki doğdun. Şu an değil. <laughs> sürpriz işte bu.